Bizleri, Türk halkını, Türk genç kızlarını, Türk kadınlarını müthiş mutlu ettin. Ömür boyu o seninle birlikte yaşadığım o on altı saat yirmi sekiz dakikayı hiç unutmayacağım. Bu yılda e, Aysu Türkoğlu yüzdü Bodrum'dan. Yine onunla dört yıldır tanışıyorduk. Ben halen açık deniz yarışlarına katılıyorum. Açık deniz yarışlarında bir sürü genç kız geliyor. Biz de Manş'ı yüzmek istiyoruz diyorlar. Bunlardan ikisinin başarması gerçekten benim için müthiş bir duygu oldu. Devamlı telefonlaştık. Ben bilgilerimi, mental olarak nasıl hazırlanması gerektiğini hep onlarla paylaştım. Ve son Aysu'nun yarışında da on altı saat yirmi sekiz dakika yüzdü. O da benimle aynı şanssızlıklara sahip oldu. Dalgalar, fırtına, yani bu bir şans meselesi. Manş öyle bir cehennem ki.
Ee, bazen e, büyük bir savaş vermek zorunda kalıyorsun ama hak edene de sonunda o başarıyı veriyor Manş, izin veriyor sana kendisini geçmesini. Aysu da büyük mücadele vererek on altı saat yirmi sekiz dakikada, o da iki yüz metre için fazladan yüzerek, sahili gördüğü halde, ışıkları gördüğü halde ve hep ben ona anlatmıştım neler ya, o, o durumlarda nasıl baş etmesi gerektiğini, hepsini uygulayarak o da gerçekten imkansızı başararak Manş'ı geçti Aysu. Ee, her saniyesine kadar ben de e, evde e, internetten e, İngiliz Channel Birliği'nin tekneyi takip eden sistemiyle her saniye onun yanındaydım. Bir an düşündüm, kendi yüzdüğüm anı düşündüm. Benim sloganım o. İmkansızı başarmak biraz zaman alır. Türk kadını bunu hep göstermiştir. Yüzyıllardır göstermiştir. En yaşlı, en genç.
Yerim ben seni.
<chuckles> Çok teşekkür ederim Nesrin abla.
Kutluyorum seni.
Çok sağ ol.
Bu yüz bininci kere ömür boyu o seninle birlikte yaşadığım o on altı saat yirmi sekiz dakikayı hiç unutmayacağım.
Çok teşekkürler. <chuckles>
Onunla yani harika oldu.
Kesinlikle.
Bayıldım, bayıldım. Müthiş yüzdü.
Çok teşekkür ederim Nesrin abla.
Gurur duyuyorum. Sen imkansızı başardın. Biraz zaman al.
<chuckles> Biraz zaman aldı ama olsun. Değdi mi değdi. <chuckles>
Peki yüzerken o son on birinci saat, on birinci saate kadar kolay gitti.
Evet.
On, ya kolay gitti derken gene çok mücadele ettin dalgalarla ama ondan sonrasında neler hissettin?
Tabii ki. Evet. Ondan sonrasında, eee, tabii ki de zaten kafamda her zaman Aysu sen bu bar eee, geçişi tamamlayacaksın. Tamamen bu, eee, kafa, eee, mottosuyla ilerledim. Sen devam edeceksin, o kara parçasına basacaksın ve, eee, güzel bir şekilde bu geçişi başaracaksın diye düşündüm. Eee, hiçbir zaman olumsuz bir şey düşünmemeye çalıştım kafamda. Her zaman olumlu, olumlu, pozitif. Tabii ki de sinirlerin laçkalaştığı bölgeler oluyor. İnsan, yani insanız sonuçta. İlla ki hepimiz, eee, moralimiz bozulabilir. Bir ara küçük bir ağladım ama iyi ki ağlamışım. O beni çok rahatlattı. Sonrasında çok daha sakin bir şekilde yüzdüm. Bu şekilde, yani bana çok şey öğretti bu.
Evet, evet. Bundan sonrakiler çok daha kolay olacak.
<chuckles>
Bundan sonraki parkurlar çok daha kolay olacak. İnanıyorum sen çok daha başarılı, e, parkurlar yüzeceksin.
Çok sağ ol Nesrin ablacığım.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de seni çok öpüyorum. Eee, ben yine bir açık su yarışına katılmıştım ve orada, eee, kürsüye çıkmayı beklerken, eee, manş geçenleri onur etmek adına kürsüye çıkarıp, eee, ödüllendiriyorlardı. Ben de o sırada manş geçişinin ne olduğunu, nasıl gerçekleştiğini, nerede olduğunu öğrendim ve, eee, hoşuma gitti. Ya işte hem olayın denizde geçmesi hem mesafenin uzun olması benim hep hoşuma giden şeyler. Bu yüzden dedim ki aslında ben niye yapamayayım? Sonrasında Nesrin Olgun Arslan'la, Bengü Savcı'yla tanıştım ve onlar da bana, eee, Çeşitli zorlukları olduğunu ama, e, bunların gerekli çalışmalarla halledebileceğimi söylediler. Bu şekilde, e, aslında kafama, e, oluşmuştu bazı şeyler. E, haftanın, e, altı günü antrenman yapıyorum. E, birçok farklı antrenman çeşidi var. Kuvvet antrenmanlarım oluyor. Yani güçlenmek adına kara antrenmanlarım oluyor. E, normal havuz antrenmanlarım oluyor. Bir nasıl şey olsa da, e, dayanıklılık olsa da hızlı da olmam gerek. Bu yüzden havuzda genellikle hızlı antrenmanlarımı yapıyorum. E, denizde iki saat, üç saat, dört saat hatta altı saatlik antrenmanlarım oluyor hiç durmadan. E, bunların hepsi de zaten, e, geçişin, e, daha orada rahat etmem için, burada o zorluğu çekip orada daha iyi yüzebilmem için yaptım. Hepsi de geri dönüşü oldu zaten bana.
Hissettin?
Teknede dediğiniz gibi çok heyecanlıydım. Ancak suya girdiğimde artık, e, ben bunu aslında geçen sene geçmek istiyordum. Daha doğrusu zaten geçen sene olacaktı. Fakat, e, İngiltere, e, pandemiden dolayı Türkiye'yi kırmızı listeye aldığı için geçen sene gidememiştim. O yüzden aslında, e, birkaç senenin vermiş olduğu bir birikinti var ve onu bir an önce böyle suya girip tamam ben hazırım ve şu an başlayacağım diye kafamda oluşturdum ve başladığımda Aysu zaten, e, yapman gereken tüm antrenmanları yaptın. Şu an sadece yapman gereken yüzmek, sakin ol ve devam et dedim. Yani suya girdiğimde her şey çok güzeldi.
Hiç böyle bırakmayı düşündüğün an oldu mu?
Hiçbir zaman bunu düşünmedim. Yani her zaman zaten, e, sonuca, e, karaya varmaya odaklı bir şekilde yüzdüm ve hiçbir zaman, e, bırakmayı düşünmedim. Tek korkum kaptanın beni sudan çıkarmasıydı. Akıntıdan dolayı böyle bir şey olabiliyor. Çünkü son söz burada, e, kaptan da. Bu yüzden, e, beni sudan çıkarsaydı büyük ihtimal yıkılırdım ve çok üzülürdüm. Ama, e, kaptanımız da sağ olsun, e, oldukça deneyimli kendisi. Beni, e, doğru bir şekilde yönlendirip karaya çıkmamı sağladı. Manş, e, Seven Ocean denen belli, e, çeşitli zorlukları olan yedi parkurdan bir tanesi. Bunun gibi altı tane daha parkur var. E, tabii ki de neden olmasın ama şimdilik sürpriz olsun diyorum. Aynı zamanda ben, e, üçüncü sınıf öğrencisiyim. E, Ege Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde. E, akademik açıdan da kendimi geliştirip, e, bilim adına da sporu yapmak istiyorum. O yüzden bu şekilde ikisi de benim için oldukça önemli.
Duasından sonuçlandı.
Evet.
İnanır mısınız?
Ama inan çok yani tekrar tekrar e, izledik.
Mucizelere inandım artık sonuçta. Gerçekten mucizelere inandım.
E, yanındaydık yani biz de dua da ettik, yanınızdaydık. Yani çok hoşumuza gitti gerçekten.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Gurur duyduk.
Öyle bir havaya denk geldik ki hava e, kaldırıp vuruyor tekneyi. E, bu sefer e, ben e, mide bulantıları başladı. Şeyde Bengisu'da ona keza. Önce Bengisu yaşadı, arkasından ben. Fakat ben çok kötü geçiririm. E, Aysu'ya orada tezahüratımızı yapıyoruz. Hemen e, hadi kızım harikasın harikasın. Ondan sonra arka tarafa gidip e, bütün e, çıkarmalar şeyler. Belki bilmiyorum ama e, bütün gün ve gece boyunca ağzıma hiçbir şey e, koyamadım. Ne e, yiyecek ne içecek ve Aysu'yla beraber e, ondan sonra kahvaltı yaparak <laughs> ancak kendimize gelebildik. Öyle bir maceramız da oldu yani.
Sonucu güzel oldu.
Çok güzel oldu. Yani hiç önemli değil yaşadıklarımız. Ee, önemli olan Aysu'nun orayı bitirmesiydi. Harika bir son oldu. Ee, Valla herkese destekleri için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Harika oldu.